Vişnenin hafif serinleticiliğiyle mutfağımızda bugün vişne soslu tavuk göğsü hazırlıyoruz. Tatlım için ilk önce vişne suyu hazırlayacağım ben. Vişne sosunu hazırlayabilmek için dondurulmuş bir kilo kadar vişnem var. Burada da iki litre kaynamakta olan suyum var. Onun içine bırakacağım. Suyla birlikte vişnelerimi beş dakika kadar kaynatacağım. Kaynadıktan sonra beş dakika tuttum. Şimdi oluşan köpükler var. Onları da bir almak istiyorum şu anda. Üzerine bir su bardağından bir parmaktan biraz daha fazla eksik toz şekerim var. Onu bırakacağım. Tekrar karıştırıyorum şöyle şeker dibe yapışmasın diye. Yine bir beş dakika daha şekerle kaynatacağım. Bu arada köpük oluşursa o köpükleri yine al-, alacağım. Şekerle de birlikte beş altı dakika kaynadı. Tadına da baktım, gayet güzel şeker oranı. Şimdi altını söndürüp ılımaya bırakacağım. Vişne suyumu soğuttum. üç su bardağını vişneli sosumda kullanacağım. Ilıdılar bayağı. Şimdi kabıma dolu dolu iki buçuk yemek kaşığı nişasta bırakıyorum. iki silme yemek kaşığı da toz şeker bırakıyorum. İki kuru malzememi şöyle bir karıştırdıktan sonra vişne suyumu ilave edeceğim. Karıştırıyorum şey topaklanmasın diye nişasta. Karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Ocağımın altı kısık vaziyette, koyulaşana kadar karıştıra karıştıra vişneli sosumu pişireceğim. Vişneli sosum üç dört dakikadır kaynıyor. Şimdi üzerine bir dolu dolu bir çay kaşığı tereyağı bırakıp eriteceğim. Ve altını kapatıyorum ocağımın. Vişneli sosumu böyle küçük kaselere boşaltacağım. Ama ters çevirerek çıkartmak istediğim için de sulandırıyorum. Islıyorum daha doğrusu. Yağım da erimişti içinde. Kaselerime iki üç yemek kaşığı kadar vişneli sosumdan koyacağım. Çok fazla koymayacağım. Üzerine de tavuk göğsü bırakacağım hazırlayıp. Şöyle şimdilik iki kaşık koydum. Bütün kaplarımı aynı şekilde ikişer kaşık vişneli sosumdan hazırlayacağım. Şöyle sallıyorum biraz düzelsin diye. Vişneli soslarımı döktüm. Yalnız bir açıklama yapacağım. İkişer kaşık koymuştum. İkişer yemek kaşığı koymuştum. Fazla geldi. Birer yemek kaşığı daha koydum. Ve on dört adet e, kaba paylaştırdım. Şimdi on on beş dakika sonra buzdolabına kaldıracağım. Ondan sonra da tavuk göğsü muhallebisini hazırlamaya başlayacağım. Tatlım için seksen doksan gram kadar tereyağımı aldım. Ocağımı da açtım, eritiyorum tereyağımı. Tereyağımın üzerine bir su bardağından iki parmak eksik un bırakacağım ve şöyle iki üç dakika aralığında kavuracağım. dört su bardağı süt bırakacağım kabıma. Altı kısık ocağımın devamlı karıştırarak muhallebim koyulaşana kadar pişiriyorum. Muhallebim dört beş dakikadır kaynıyor. Bu arada unuttuğum bir şey var. Sütleri döktükten sonra ben toz şeker de ilave ettim un miktarı kadar. Orayı çekmeyi unutmuşuz. Unla aynı miktarda bir de toz şeker var. Şimdi vanilin atıyorum bir paket. Ocağımın altını söndürüyorum. Karıştırıyorum. Vanilini karıştırdıktan sonra mikserle dört beş dakika aralığında çekeceğim. Tavuk göğsünü blenderdan çektim. Şimdi buzdolabında da bir saattir durdu vişne sulu muhallebim. Şimdi kaşık kaşık üzerine yine birkaç kaşık tavuk göğsünden koyacağım. Hafif sallayarak da düzgün bir satıh oluşmasını sağlayacağım. Tavuk göğsü muhallebilerimi kaselerime, vişne soslarımın üzerine döktüm. Tam on dört tane kaba dökmüştüm vişne soslarımı. Tavuk göğsümü de eşit bir şekilde pay ettim on dört adet kabıma. Şimdi buzdolabına kaldıracağım tatlılarımı. En az beş altı saat ya da bir gece beklettikten sonra ters çevirerek servise hazırlayacağım. Bir gece beklettik tatlılarımızı. İçinden çıkaracağım kuplarımın. Şöyle hafif parmağımla şöyle yapıp sıyrılmasını sağlıyorum kabımdan. Tamamen bütün çevreli olarak ve çevirerek kabıma yerleştiriyorum. Bugün mutfağımızda kalabalık misafirler için vişne soslu tavuk göğsü hazırladık. Afiyet olsun.